Merhaba, ismim Halil. yirmi dokuz yaşındayım. Evliyim, bir çocuğum var. Ankara'da oturuyorum. on iki yıllık bir madde geçmişim var. Kullanmış olduğum antidepresan ilaçların esiri olmuştum. Aynı zamanda ametem, çeşitli psikiyatriler denedim. Özel hastaneler denedim. İlaçların da fayda olmayacağını düşündüm. İşimi, kişiliğimi, karakterimi kaybettim. Çevreme ve sevdiklerime, aileme çok büyük zararlarda bulundum. Hayatım içinden çıkılmaz bir hale geldi. E, hayatımda fiziksel e, hafıza kayıplarına yol açtı. Ailemin tesadüfen bulmuş olduğu Narkonon merkezini denememi istediler. İlk başta bana e, sıcak gelmedi. Ama bir denemek istedim. İlaçsız olması bana bir şey olmuştu. Hani ilaçlar bu zamana kadar faydası olmadı ama belki ilaçsız olaraktan bir deneyim olaraktan onu düşünerekten geldim buraya. Şu anda e, objektifler bölümünün bir aşamasına geldim. E, bu programda kendi kişiliğime kavuşmak üzereyim. Yıllardır ilk defa uyku düzenim ve yemek düzenim oldu. En yakın zamanda hayatıma kavuşacağıma inanıyorum. Buradan Narkonon'un ailesine, e, Kurtuluş Vakfı'na çok teşekkür ediyorum.